Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz B M W F otuz için bir yayın başlattık. Arabamızda ne işlemler yapmışız? Arabamız sedefli beyaz. Arabamızda M teknik dönüşüm yaptık. Yani ön tampon, arka tampon, yan marşpiyel. Arka kısma performans dört çıkışlı difüzörümüzü takmışız. Akrapovic karbon yanık renkteki mavi egzoz uçlarımızı yapmışız. Borularımızın tamamı krom olarak altmış milim olarak revizyon yapılmış. Şuradaki kaynak hassasiyetini ve işini size gösterelim. Şu şekilde. Şuradan bir Y pipe'ımız var. Burada direkt el işçiliğiyle patent desteklerle ayracımızı yapmışız. Sol tarafa gönderdiğimiz malzememiz yine buralarda hırsızlığa karşı önlem için birkaç punta normalde kelepçeli. Rahatlıkla taşlanıp sökülebiliyor. Ama hırsızlar da almasın diye böyle bir puntalama işlemi yapıyoruz. Şöyle gösterelim. Gayet güzel oldu. Borularımız, transmisyon millerimiz var burada bağlantı ekipmanları olarak. Burada inşaat demiri veya cıvata kullanmıyoruz. Direkt transmisyon mili kullanıyoruz. Varexlerimizin ön ve arka kısımlarında sekizer milimlik krom flanşımız var. Araya yine krom yani, e, özel contalarımızdan kullandık. Demir sac conta. Her şey kalite. Kaliteli olması için elimizden geleni yapıyoruz. Devam ediyoruz. Ön tarafa kadar gelmişiz. Burada kat iptali, downpipe yazılım işlemlerimiz yapılmış. Arabamızı indirelim. Ön tarafımızda ekimiz var. Şimdi ön ekimiz de takılacak. Ön tampona ne işlemler yapmışız? Ee, şuradaki ızgaralarımızın olduğu kısımları piyano black siyaha boyamışız. Bunlar daha temizlenmemiş. En son rötuşlarımızı yapacağız. Elden geçirmekte fayda var. Ön böbrekler daha sonra değişecek. Ayna kapakları değişecek. Arabamızda ön tampon, arka tampon, yan marşpiyel, ızgaraların piyano black siyaha boyanması ve ön ek M teknik olarak piyano black siyaha boyanmış şekilde arabamızın sahibine teslim edeceğiz. Çıkan parçalarımız da görüldüğü üzere tertemiz paketlenmiş şekilde. Şimdi burada yapımı devam eden bir projemiz var. Araba inerken boş durmayalım. Seat Leon bir altı dizel. Arabamızda komple egzoz sistemlerini yapmışız. Bununla ilgili de bir yayın yapacağız. Arka kısma difüzörümüz takılmış. Şöyle gösterelim. doksanlık egzoz uçlarımız tek taraftan uygulamışız. Ön tarafta yapımı devam eden bir Seat Leon'umuz var. F R Aero tampon, Aero body kit dönüşüm projesi. Arka tamponumuz tek tek bir sağda bir solda olacak şekilde işlemler yapılacak. Tamponumuzun montajı yapılmış. Haricen arabada yan marşpiyel, marşpiyel eki, ön ek gibi işlemler de var. Öyle hatırlıyorum. Ayna kapağı da olabilir. Şimdi, e, ne yapmışız? Arabanın üzerinde kendi downpipe varmış. Biz buradan sonra varex'imizi uygulayıp komple krom borularımızı yapıyoruz. Arka taraftan dört çıkış. Egzoz uçlarımız Akrapovic olacak diye hatırlıyorum. Dışarıya çıkalım. Dışarıda ne projelerimiz var? Ondan sonra da bir ses dinletelim size.
Güzel bir proje oldu. Şöyle önden de gösterelim. Sedefli renk tutturmak biraz zahmetlidir ama işimizi hallettik. Burada bir G yirmimiz var. G yirmimizde egzoz işlemleriyle alakalı revizyonları var. üç kırk dönüşüm projesi. Yazılım için aracı inceledik. Ee, ön lip takılacak. Tayvan Gukko üç parçadan oluşan. Burada bir Audi A beşimiz var. R S beş dönüşüm projesi. Ön panjurumuz değişmiş tarafımızdan. Arka kısma S beş difüzör, S beş egzoz uçları ve muayeneden geçecek şekilde arka özel egzoz sepeti susturucularından uygulanmış. Arka borularımız, Y pipe'ımız yapılmış. Bununla ilgili de bir çekim yapacağız. Yine karşıda devam eden projelerimiz var. Burada bir Audi'miz gelmiş. Burada bir Volkswagen Golf arabadaki dönüşüm projemiz var. Önde de arabalar devam ediyor. Şimdi kumandamızı alalım. Ses dinletelim size. Berk Bey, hazır mıyız? Sessiz moddayız. Sesli modda sonra dışarıdayız arkadaşlar. Dışarıdayız. Yine yol otobana döndü gördüğünüz gibi. Herhalde dışarıda gazlayamayacağız gibi gözüküyor ama bakalım bir. Burası bir rahatlasın. Gel geriye.
Bekle Aro.
Gel. Evet, ciğerli bir ses oldu. Arkadaşlar adres burası. Daha henüz şu anda pandemiden dolayı şehirler arası yolculuk yapamayan müşterilerimiz var. Gelemeyen, şehirler arası yolculuk yasaklandığı için, hani özel durum olmadığı durumda. Ve pandemiden dolayı alalım şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, güzel bir proje oldu. Sahibine hayırlı uğurlu olsun. Diğer projelerimizde görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. Hayırlı günler.